Asya'nın belki de en eğlenceli, en hareketli, en neşeli, en renkli, en kaotik şehirlerinden bir tanesi Bangkok. Her geldiğimde hasta oluyorum burada. Hani Bangkok'a hasta olmuyorum, kendim hasta oluyorum. Ya da hastalığım dolayısıyla bir şekilde Bangkok'a sığınıyorum. Çünkü burada bazı imkanlar da daha iyi. İşte doktordu, hastaneydi vesaireydi. Daha bir büyük şehir imkanlarından daha fazla para ödeyerek yararlanabiliyorsunuz. Ben de öyle yapıyorum. Şu anda da hastayım. Sesimden belki bellidir, belki değildir. Benim en azından kulaklarım tıkalı olduğu için şu anda sesim öyle geliyor. Şimdi neredeyiz? Bangkok'un en merkezi yerlerinden bir tanesinde, daha doğrusu turistik yerlerinden bir tanesinde Khao San'dayız. Khao San özellikle Bangkok'ta Bangkok'u ziyaret eden turistlerin çok ilgi gösterdiği bir yer. Neden? Çünkü o tipik Tayland sokaklarına sahip, eğlenceli birçok barın, işte sokak pazarlarının, birçok eğlence merkezinin ve tabii ki turistik öğelerle dolu bir dolu mekanın kurulduğu yer. Onun yanında birçok konaklama tesisi de yine Khao San'da yer alıyor. Şimdi Khao San dediğimiz yer aslında bir bölge, bir semt gibi. Sokak olarak, Khaosan Road olarak bilinen sokağı aslında şu anda tam arkamda. Şimdi onu böyle bir yürüyeceğiz. Onun yanında bir arka sokağında diyelim, paralel olarak giden bir arka sokağındaki yerde yine aynı şekilde trafiğe kapanmış bir durumda. Khao San'a benzer ama bu kadar, burası kadar hareketli değil. Burası şimdi biraz hareketsiz saatinde gezeceğiz çünkü diğer saatlerde gezmek biraz gürültülü ve problemli olabiliyor. Tabii ki gezerken bizi yine her zaman olduğu gibi Tayland'da olmamızdan dolayı çok fazla sayıda kişi rahatsız edebilir. Sürekli bir şey satmaya çalışabilir. Sürekli tuk tuk önerebilirler. Ama yapacak bir şey yok. Tayland'a alıştık. Tayland'ı seviyoruz. Khao San Road'dayız. Evet, ben burayı size birçok yeri gezdirdiğim gibi gezdireceğim. Birçok ürün yine her yerde olduğu gibi, özellikle Phuket'te de olduğu gibi bir sokağa toplanmış durumda. Bakın, Tayland'ın sıfır kilometresi Khao San olarak gösteriliyor. Yani hani her ülkede olan tipik bu noktalama işaretleri, kilometre başlangıcı işaretleri işte Khao San'da da Tayland yani Bangkok için var. Ve işte burası henüz daha akşam başlamadı. Bu hafta sonu olması dolayısıyla, bugün hafta sonu olması dolayısıyla bayağı hareketli olacak burası. Bu abla ne diyor? Yani o kadar hızlı konuşuyorlar ki, gerçi yavaş da konuşsa anlamıyorum ama Khao San'da hafta sonu olması dolayısıyla şimdi çok fazla kalabalık olacak ve çok daha fazla sayıda insan Khao San'ı ziyaret edip çok fazla eğlenceli bir ortama dahil olacaklar diye düşünüyorum bu akşam için. Sanıyorum akrepleri, böcekleri vesaireleri görebiliyorsunuz. Bunlar daha çok turistik amaçlı satılıyor. Herkesin akın akın bunları talep ettiği bir yer değil burası. Çünkü çok fazla yerli de gezmiyor açıkçası, turistik bir yer. Ama turistler özellikle onlara ilgi gösteriyor. Hatta satın almaktan, tatmaktan çok fotoğraf çektirmek için bile on baht para ödüyorsunuz. on lira gibi olacak yakında şimdi yedi buçuk lira.
Ve işte bu sokaklarda, buralarda yemekler vesaireler yiyerek inanılmaz bir müzik altında. Şu anda benim böyle konuşup herhangi bir sıkıntı yaşamadığıma bakmayın. İnanılmaz gürültülü oluyor burası. Burada birbirini duymak, sokağın ortasında bile birbirini duymak çok zor bir durum. İşte böyle senin ne yaptığınla ilgilenmeden herkes inanılmaz şekilde yorum yapıyor, bir şeyler satmaya çalışıyor. Tayland'da şöyle bir durum var. Burası benim iki bin dokuz iki bin on yılından beri çok fazla sayıda geldiğim yerlerden bir tanesi. bire otuz olan Türk lirası baht oranı bire bir nokta üçe düşmüş durumda, bir nokta otuz beşe düşmüş durumda ve çok yakın bir tarihte bire bir gibi olacak. Yani Türkiye fiyatları gibi olacak. En son Eylül ayında geldiğimizde yaklaşık olarak yarı yarıya olan Türk lirası baht ilişkisi şu anda yüzde yüz artmış durumda. Neredeyse yüzde elli değer kaybetmiş durumda ve daha da kaybedecek gibi gözüküyor. Herhalde yılbaşına kadar burası bir liranın bir baht olduğu bir yer haline gelir diye düşünüyorum. Buranın gece görüntülerini gösteremeyebilirim, göstermeyebilirim. Çünkü gece gerçekten hoşlanmıyorum artık bu kadar gürültüden. Aslında hoşlanmamanın dışında bir de beni çok rahatsız ediyor. Çok fazla sayıda insan üzerinize çullanıyor ve hastayım, çekecek hiçbir halim yok. O yüzden de bugün buraya bu saatte böyle denk geldik. Bu mekanların, özellikle dükkanların hepsi müzikleri çok yüksek ses tesisatlarıyla birlikte dışarıya veriyorlar. Kopuyor ortalık. Yani yine de belki gösteririm ama dediğim gibi artık Tayland'da pahalı bir yer oldu. O biraz önceki örnekten devam edersek şöyle bir şey söyleyeyim. Örneğin yüz bahtta yediğiniz bir yemek eskiden bize elli liraya geliyordu. Eskiden dediğim geçen Ekim ayında, Kasım ayında yaklaşık elli lira ödüyorduk. yüz bahtlık bir harcama yaptığımızda elli Türk lirasına mal oluyordu. Şimdi yetmiş altı Türk lirasına yaklaşık olarak mal oluyor. Ve ciddi anlamda onların parası değer kaybetmemesine rağmen, yani euro dolar çok az oynamış. Onlara da bakıyorum. Ama yüzde elliye varan bir e, Türk lirasının değer kaybı yine Tayland'da var. Ve kötü, kötü. Aa, şurada biraz önce yemiyorlar dedim ama <laughs> kaşıkla kurtçuk, böcekçik alan Avrupalı turistler de var gördüğünüz gibi. Bu maalesef beni cezbeden bir şey değil. Tatmak bile hiç cezbetmiyor. Herhalde birçok lezzete, tadı açık olsam da O durum beni çok tatmin etmiyor. Bangkok'un içerisinde gezilecek en güzel yerlerden bir tanesi Khao San diyemem. Çünkü çok daha güzel yerler var ama Khao San çok hareketli bir yer. Bunun dışında downtown dediğimiz yerin aslında kalbi, yani Bangkok'un kalbi sayılan noktalardan bir tanesi olduğu için de burası ilgi çekici bir nokta. Turistler tarafından da çok ziyaret edildiği için ve çok fazla konaklama fırsatına ev sahipliği yaptığı için de Khao San ciddi anlamda ilgi çeken bir nokta. Her yerde burada canlı müzik var. Canlı müzik olan mekanlarda çok rahat bir şekilde oturup biranızı yudumlayabiliyorsunuz ya da ne içmek istiyorsanız artık. Onun yanında çevreden yemekler söyleyebilirsiniz. Onun yanında artık herkesin bildiği gibi Tayland'da ve daha bazı ülkelerde de peş peşe legal hale gelen bazı ürünleri de yine tüketme fırsatı yaşayabiliyorsunuz burada. Buralarda şu anda yürüdüğüm yerde normalde akşam saati ya da birkaç saat sonra, yani hava burada çok erken kararıyor ve çok hızlı kararıyor. E birkaç saat sonra yürüme imkanı falan olmayacak. Yani o kadar gürültü var ki yürüme imkanınız olur ancak konuşma duyma imkanımız biraz kısıtlı hale geliyor. Özellikle cumartesi gecesi bir tık daha fazla. Buralar böyle bu şekilde tamamen gürültülü hale gelecek. Yıkılıyor, yıkılıyor öyle diyeyim. Ha, çok mu eğlenceli? Etraf çok mu kalabalık? Hayır. İnsanlar daha çok dışarıda takılıyor. Özellikle ara sokaklarda olan bazı barlar ve mekanlar var. Onlar çok daha dolu. Kendi müşterileri var. Biraz sonra üst sokağa sizi geçireceğim. Oraya geçerken göreceğiniz bir iki tane böyle kenarda mekan var. Mesela onlar diğer dükkanlara göre, buradaki büyük mekanlara göre çok daha kalabalık. Demek ki nasıl bir mekan olduğunuzdan çok nasıl bir trend yarattığınız önemli. O yüzden de bu yaratılan trendle birlikte Khao San'da da işleyen mekanlar bambaşka mekanlar. Ben de her geldiğimde dediğim gibi hasta oluyorum ama aslında bunun çeşitli nedenleri var. Neden hasta olduğumu da biliyorum. Birincisi tabii ki buradaki çevresel şartlar. Hava değişimi mahvediyor. Yorgunluk mahvediyor. Nem darmadağın ediyor. Yediğiniz içtiğiniz darmadağın ediyor. Her şey bazen çok lezzetli vesaire gözükebiliyor. Ama onun yanında gerçek anlamda darmadağın olmanız için bir dolu sebep var. Bir tanesi de evet, yemek yiyorsunuz, aç kalmıyorsunuz ama konu aç kalmamak değil, iyi beslenemiyorsunuz. Burası güzel mekanlarından bir tanesi aslında Khao San'a açılan, hemen aşağıda downtown'un merkezi olan dükkanlardan başlıyor. Burada bir çarşı haline geliyor. Burası böyle iş merkezi, böyle nasıl anlatayım size? Karaköy gibi esnafın, zanaatkarların bulunduğu bir nokta ve daha çok bu esnaf ve zanaatkarlar hafta içi, bugün dediğim gibi kapalı, cumartesi akşamı burada da denizden çıkarılmış yeni ürünler, denize ait birçok ürün bakın bu şekilde pişiriliyor. Burada en ucuz şeylerden bir tanesi, en çok tüketilen şeylerden bir tanesi deniz ürünleri tabii ki. Burası trafiğe kapalı dedim. Bakın trafiğe kapalı olmasının yanında şu anda belirli saatler içerisinde tabii trafiğe kapalı. Çünkü burada oteller var, bir takım iş yerleri var. İş yerlerine mal getiren, mal götüren kısımlar var. Onun yanında oturan insanlar da var tabii. Bundan dolayı da yine bir araba popülasyonu var ama o onlar da belirli bir saatte burayı terk ediyorlar ve burayı insanlara bırakıyorlar. Bakın bu da bir timsah. Yine Tayland mutfağına ait güzel yemekler. <laughs> Pad Thai olmazsa olmazı. Tabii ki kokonat. Kokonat burada pahalıya satılıyor. Şöyle bir şey söyleyeyim ama aynı bu ortamda, burası böyle pahalı bir yer aslında. Çünkü turistlerin takıldığı ve akşam hayatın döndüğü bir merkez. Ama ona rağmen mesela Phuket'e göre bir tık daha ucuz. Yani bu mekanları Phuket'te bir tık daha pahalıya yaşayabilirsiniz. Ya da şöyle bir tane örnek vereyim. Demin işte Pad Thai'yi gösterdim size. Mesela Pad Thai'yi Phuket'te e, yine sokakta yediğinizde yüz baht verirken burada vereceğiniz para elli baht. Her zaman böyle yarı yarıya değil tabii ama mesela işte roti yapıyorlar biliyorsunuz, bunların böyle muzlu nutellalı falan trend olmuş tatlıları var, hamur kızartması gibi. O rotiler böyle akrep örümcekte yiyebilirsiniz. O rotiler daha çok ne oluyor? Burada elli bahtta satılırken mesela Phuket'te bunu seksen, doksan, altmış hadi. <laughs> Ama mutlaka buradan bir tık daha pahalıya satın alıyorsunuz. Bangkok merkez olmasından dolayı bir tık daha ucuz. Bakın rotici bu abi. Mesela burada roti Nutella elli baht olarak gözüküyor. Ve iğrenç kokulu meyveler, durianlar da <coughs> yine özellikle Taylandlıların çok sevdiği meyvelerden, daha doğrusu Asyalıların sevdiği meyvelerden. Ben nedense pek hoşlanmıyorum. Herhalde kokusundan dolayı. Ben tadını seveceğimi düşündüğüm birçok şeyi de yine kokusundan dolayı yemediğim için kokunun, kokunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Parfüm şirketi reklamı gibi oldu. Bakın şimdi Suzy Walking Street denilen yerden sizi arkaya geçiriyorum. Bu aradaki mekanlar ve bunun gibi birkaç tane daha dükkan, dükkan bulunan sokak var. Küçük, detaylı, böyle gezilmeyecek, yani yan yana pasaj gibi gözüken birkaç tane dükkan var. O dükkanların da akşamları özellikle buradaki hareketlenmeden nasibini aldığını görüyorsunuz. Şuradaki bar mesela çok kalabalık oluyor, dışarıya taşıyor.
Ciddi anlamda bir kalabalık yaratıyor burası. Tam da şurası. Ondan dolayı da buradaki diğer küçük dükkanlarda çok fazla sayıda müşteri kazanıyor. İçeriye bakın, çok büyük bir yer. Aslında böyle küçük gibi gözüken ama çok büyük bir yer ve çok trend. Yerel halk da çok fazla geliyor buraya. Turistten çok fazla gel- geldiğini bile söyleyebilirim. Ve buradan Khaosan olarak bildiğimiz mekanın sokağına, aslında ikinci sokağına ulaşıyoruz. Aslında Khaosan bir Khaosan Road'ken, Khaosan sokağıyken, yoluyken birkaç tane yolun birleştiği bir semte dönüşmüş durumda. Bu yüzden de gitgide büyüyor. Hatta bundan sekiz on sokak ötede yer alan oteller bile Khao San'da yer aldıklarını söylüyorlar. Bakın burası daha relax. Burada da yine canlı müzik mekanları var. Ama daha sevimli geliyor bana bu ikinci sokak. E, aşağısı koparken burada da aşağıdaki her şey olmasına karşın çok keyifli mekanlarda, oturabileceğiniz mekanlarda yemeklerinizi yiyebilir. Gerekirse sokakta her yerde olduğu gibi masajlarınızı yaptırabilirsiniz. Burada biliyorsunuz Tayland'da masaj çok geleneksel bir şey. Her zaman da özellikle bizim Türk videolarında, gezgin videolarında anlatıldığı gibi bir şey değil. Özellikle yerlilerin de, yani Taylandlıların da çok tercih ettiği, kadınlı erkekli, genç yaşlı herkesin akşamları bu evlerine gitmeden önce oturup şuralarda ayaklarını sıktırdıkları bir aktivite. Ve bu aktivite öyle bir hale getirildi ki bizde çok farklı şekilde anlatılıyor. Ve tabii ki binlerce insan da bu masaj aktivitelerini izlemek için bu <laughs> videoları izliyor. Ve bizim de böyle bir durumumuz var. Trendlerimiz, ülkemizin <laughs> trendleri böyle olunca da çok bilgi yerine böyle yerleri gösteren bu takım videolarda tabii ki izleniyor. Şurada bir abi var. İki gündür şurada McDonald's'ta oturup bir şeyler yemişken burada bu abileri, bunlar üç kişi çıkıyor aslında da şu anda bir tanesi burada. Onları dinlemek gerçekten keyif veriyor. Çok güzel müzik yapıyorlar. Bir de ileride genç bir çocuk yine bir restoranda müzik yapıyor ama aa, hani çok başarılı, tek başına neredeyse böyle bir orkestra gibi. Şu anda orada mıdır bilmiyorum. Oradaysa gösteririm. Orkestra gibi gerçekten ortalığı şenlendiriyor. Hatta barın içerisinde oturanların dışında dışarıda geçerken onu izleyen bir dolu insan bulunuyor. Bakın tavuk döner yapıyorlar. Tabii tavuk döner değil, tavuk kebap olarak satıyorlar. Helal olarak satıyorlar. Burada da çok fazla yine Müslüman nüfus var. Hem yaşayan hem turist olarak gezen bir dolu insan bulunuyor yine burada. Yine böcekçilerin, akrepçilerin <laughs> önünden geçtik. Böyle çerez mahiyetinde, çerez niyetine yenilen şeyler.
Özellikle hiç kapatmadan, çok da montaj yapmadan, çok da editlemeden buraları size göstermek istiyorum. <laughs> Bazen o kadar fazla konuşma gereği duyuyorum ki insanlar üzerime yüklenip bir şeyler satmaya çalışmasın diye. Bu tuktukçular da çok sıkıntılı. Siz telefonda konuşun, başka bir şeyle ilgilenin falan, hiç böyle umurunda değil. Böyle kolundan tutup hani tuk tuk, aa niye binmiyorsun, bak ben buradayım falan modunda takılıyorlar. Buradaki bakın bu pattayıcı da benim pattayıcım. Bir de çorbacım var ileride, onu gösteririm. Burada çok tatlı bir abla yapıyor bunu. Ve temiz gerçekten buradaki, en azından diğer mekanlara göre. Hepsi temiz tabii. Gözümüzün nuru Taylandlı hemşerilerimiz. <laughs> Evet, görüldüğü gibi burada aç kalma ihtimaliniz yok ama tabii ki bazı lezzet konularında eğer öyle bir sıkıntılarınız varsa kendinizi zorlarsanız nefis dakikalar geçirebilirsiniz. Ve Khao San'ın ikinci bölümünün son tarafı da burası ama böyle bitiyor mu? Bitmiyor. Aslında bir yukarı dönen bir sokaktan da yine birleşiyor. Ama ben şuradan meyvemi alıp bir herhalde şey alacağa benziyorum. Karpuz alırım gibi geliyor ama oradaki sıra bir bitsin. Ben de bir karpuz alayım. Karpuzumu almışken otele doğru gideyim. Bakın burada meyveciler var. Meyve suları taze sıkılıyor birçoğunda. Burada da deniz ürünleri yapıyorlar. Buradan seçiyorsunuz, arkada pişiriyorsunuz ve güzel yemekleri size sunuyorlar. Evet, akşam oluyor Bangkok'ta, Khao San Road'da. Yine nefis bir gece başlayacak. Ben yine çıkamayacağım, hastayım ama çıkarsam size buranın akşamından da birkaç görüntü vereceğim, söz. Valla demin ne çektiğimi çok da görmemişim, inşallah bir şeyler çıkmıştır. Çünkü bazen <coughs> kameranın başlığı düşüyor. Bakın masaj salonu, masaj fiyatları. Her yerde yaklaşık aynı. Burada da güzel canlı müzik yapıyorlar. Güzel de bir hamburgerci var orada. El yapımı yapılan. Burada da timsah yine bizleri selamlıyor. Burada da yemeğin ana noktalarından bir tanesi var sokağa girmeden önce. Bu Khao San'a iki sokağa da buradan başlangıç yapabiliyorsunuz. Hemen şuradaki yerde de benim sosyal medyadan, Instagram'dan takip edenler bilir. Etmiyorsanız da hemen buraya yazıyorum. Çorba içtiğim yer. Akşam gelip herhalde içerim yine. Tavuk çorbası, tavuk noodle çorbası diyelim.
Sulu noodle yediğim yer. Hemen pembe, pes pembe bir şey. Burada da smoothie'ler yapıyorlar. Güzel yapıyorlar bu arada. İstediğiniz her şeyi oradan seçiyorsunuz, meyveleri. Ee, içine aroma atılmıyor ama tabii su vesaire katıyorlar. Yani su derken işte buz katıyorlar tabii smoothie yapmak için. Bu bölgede de çok güzel yerler açılacak birazdan ama buradaki dükkanlar kapandıktan sonra bu teyzem de yine garip yemekler yapmaya devam ediyor. Barkod sistemiyle bu sokaktaki satıcıların hepsi ödeme alıyor. Ve böylece çok rahat bir şekilde ödemelerinizi yapabiliyorsunuz. Yanınızda paranız olmasa bile barkod sistemini çok iyi kullanıyor. Daha doğrusu birçok ödeme sistemini çok iyi kullanıyor Tayland. Bir takım şeylere hiç takmamışlar. Hayat burada gerçekten e, belirli ölçülerde çok kolay. Ödeme sistemleri konusunda bir dolu konuyu işte bize vergi vermiyorlar bunlar. Oradan geldiler, buradan geldiler falan yapmıyorlar. Keza daha da başka bir şey söyleyeyim. Örneğin online web siteleriyle çalışmaları, online rezervasyon siteleriyle çalışmaları inanılmaz. Hani biz hala biliyorsunuz Türkiye'de Booking nokta com'dan herhangi bir rezervasyon yapamıyoruz. Onun dışındaki her yerden <laughs> yapmamıza rağmen. Ama mesela burada resepsiyona iniyorsunuz otelde, uzatacaksınız hani daha iyi fiyat alırım diye. Diyor ki git Booking nokta com'dan yap, benden niye yapıyorsun diyor. Oraya daha iyi fiyat veriyorum zaten diyor. Booking nokta com'a verdikleri komisyonu falan önemsemiyorlar. Yeter ki daha hızlı olsun, yeter ki oradaki ciroları artsın. Belki sonunda e, alabilecekleri bazı kazanımlar, kickback vesaire tarzı çalışmalarla belirli hale getirilsin. Bakın tavuk abileri asmışlar buraya. Burada da ablalar burada paketleme yapıyorlar. Böyle garip ürünler var. Küçük poşetlerde satılan sulu yemekleri <laughs> haricinde birçok şey güzel gözüküyor ama o küçük poşetlerde satılanlar biraz sıkıntılı hal gösterebiliyor efendim. Şimdi buradaki birçok dükkan kapanınca buralar çok daha fazla sayıda yemek standına ev sahipliği yapacak. Tayland'da bir gördüğüm, daha doğrusu Bangkok'ta daha fazla görüyorum. Ben Tayland'ın birçok yerini gezdim ama Bangkok'ta kendi kendine konuşan insanlar var. Ya ama bunu hani bizim böyle aa, kulaklık vardır, o yüzden işte konuşuyor anlamında bakmayın. Kulaklık falan olmadan yaşlı teyzeler falan oturmuş şöyle kendi kendine konuşuyorlar. Böyle hani dua eder falan gibi de değil. Hani içinden mırıldanma gibi de değil. Böyle el kol hareketleriyle falan konuşuyorlar. Ve ilgimi çekiyor, bilmiyorum ya da bana denk geliyor. Belki de on kişi vardır da onun da ben görmüşümdür ama çok fazla sayıda bunlara rastlıyorum.
Khao San'ı göstermek istedim bu kısa videoda. Aslına bakarsanız şu anda karşıdan karşıya geçtiğim yerden itibaren, ki burada bakın durmuyorlar. Böyle geçiyorum. Bak hiç önünde, hiç önemli değil. Bunlar da eğer ben devam böyle bir tedirginlik yapsam kendi kendime muhtemelen zaten üstüme üstüme gelecekler. Khao San aslında şuradan itibaren başlıyor diyebiliriz. Çünkü o yemek kısımları da yine Khao San'ı Khao San yapan yerler arasında bulunuyor. Çöplerimizi bırakıyoruz. Bakın şu da çok enteresan bir şey. Çok güzel yapılıyor. Deniz ürünlerini, midyeleri kavuruyorlar. Üzerine böyle bir harç var ve yumurtalı bir şekilde omlet gibi onunla karıştırıyorlar. Müthiş bir hale getiriyorlar. Ve akşamları bulamıyorum onu. Daha çok bu saatlerde bitiyor. Onu en son Phuket Town'da, gece pazarında, hafta sonu pazarında Phuket Town'da yemiştim. Hani böyle kedi gibi kaçtığım yemeğimi alıp bir video vardı. Onu seyretmeyenler varsa onu da buraya ekleyeyim hemen. Ve Bangkok'taki Khao San çevresindeki en ilginç noktalardan bir tanesi de işte şu anda üstünden geçtiğimiz su kanalı. Hani buraya, buranın Venedik diyorlar ya. Bakın size çok ilginç bir şey göstereceğim. Bunlar balık. <laughs> Ve çok enteresanlar. Sürekli olarak kocaman kocaman bu balıklar bu nefis suda bu şekilde böyle garip hareketler yapıyorlar. Hem bunları besliyorlar hem tutuyorlar. Anlamış değilim ama yüzlerce, binlerce balık var burada. Bu şekilde hem besleniyorlar dediğim gibi.
In the night time is you see the head fish.
Evet, inanılmaz sayıda balık yer alıyor. Bunlar belli tapınaklarda kutsal olarak sayılan kedi balıklarına, kedi balıkları gibi burada pisi balıkları, e, burada da çok dokunulmayan balıklar arasında burada takılıyor abiler. Kocamanlar yalnız. Yani böyle küçük ağızları falan gibi gözüküyor. İnanılmaz büyükler. Böyle yüzlerce balık görüyorsunuz. Ya binlerce, şöyle bakarsanız bakın o hareket eden yerlerin tamamı bu balıklardan oluşuyor. Vallahi bilmiyorum da Bangkok'un en ilginç köşelerinden bir tanesi olarak görüyorum burayı. Bangkok'a geldiğinizde e, bu bölgede kalırsanız gezilecek gerçekten bölgeye yakın yerler var. İşte Khaosan Road zaten müthiş bir yer. Nasıl zıpladılar onlar, ne oldu orada? Bir şey kaçırdık ama neyse. Bölgenin en hareketli yerlerinden bir tanesi demiştim. Onun yanında buradan birçok yere yürüyerek gidebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Grand Palace dedikleri Büyük Saray. Orayı gezebilirsiniz. Büyük Saray'ın çevresinde birçok tapınak var, onları gezebilirsiniz. Wat Pho, Wat Arun, onlara gidebilirsiniz. Buradan yine o nehrin kenarında, deniz kıyısı tarafında nehrin kenarında yapılan ulaşıma katılabilirsiniz. Aynı sightseeing gibi, hop on hop off turu gibi atlaya atlaya limanlardan gezebiliyorsunuz. Ve bayağı keyifli o turları yapabilirsiniz. Yani burası zaten merkezi. Keza buraya kadar gelmişken Chinatown'a gidebilirsiniz. Khao San'a birçok transport, e, otobüs geldiği için, yani belediyeye ait, devlete ait toplu taşıma aracı geldiği için buradan birçok bölgeye ulaşım var. O yüzden de Bangkok'ta görülmesi gereken birçok yere Khao San'dan da ulaşımınız çok daha kolay. Ve buradan böyle devam ederken, abi de burada çorbayı dikmişken <coughs> biz kendi otelimize doğru gidiyoruz. Benim de otele doğru giderken bu bölgede çok fazla sevdiğim yer var. Onlardan bir tanesi de benim vazgeçilmezim yirmi dört saat açık olan Tayland günlerimde, Tayland turlarımda, Tayland günlerimde hayat kurtarıcı olarak gördüğüm seven eleven dükkanları, marketleri. Bunlar Asya'daki birçok ülkede var ama hiçbir yerde buradaki kadar iyi değiller ya da daha ucuz değiller ya da daha kullanışlı değiller. Burada her şey orada dönüyor. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Sıcak soğuk içeceğinizden tutun, yemek alışverişinize, e, pişirttirmeye, tost yaptırmaya falan her şeyi orada çözebiliyorsunuz. Ve yirmi dört saat açık olduğu için birçok konuda da gerçek anlamda size çözüm sunmuş oluyorlar. Yine bu sokakta çok güzel yerler var. Ben yine sokağı göstereyim size. Buraya geldiğimde kaldığım otel zaman zaman değişse de çok marjinal, çok güzel bir otelde kalıyorum. O otel hakkında da bilgi veririm sanıyorum. Bakalım. Birçok yerde Tayland'a geldiğinizde Asya ülkelerinde olduğu gibi çamaşırhane sorunu çekmeyeceksiniz. Her yerde çamaşırlarınızı yıkatabilirsiniz veya kendiniz yıkayabilirsiniz. Bununla ilgili çeşitli <coughs> tarifeler var ve çok da pahalı değil. Kendinizin yıkaması da çok eğlenceli olabiliyor. Oraya gidiyorsunuz, zaten hepsinde neredeyse Wi-Fi var.
Oturuyorsunuz, çamaşırlarınız yıkanıp kurulurken siz de kendi işlerinizi yapabiliyorsunuz bilgisayarınızı açıp. Ben genelde öyle yapıyorum. Birçok restoran, dükkan, tur acentası, küçük market, küçük yemek satan, işte su satan büfe, her yer çamaşır konusunda neredeyse acentalık yapıyor ve size yardımcı oluyorlar. Oraya teslim edebiliyorsunuz, daha sonra teslim alabiliyorsunuz verilen saatte, günde neyse. Ve böyle güzel bir durum geçirebiliyorsunuz. Burası yine bu bölgede çok kişinin ziyaret etmediği ama bilen turistlerin de çok keyif aldığı kalabalık olan restoranlardan bir tanesi. Bakın bu sokaklar böyle. Hijyen tarafını geçin tabii. Zaten buraya geldiyseniz, bununla kafa yoruyorsanız o işi olmaz yani. Hijyenik olarak bakarsanız duruma, o durumu idare etmeniz söz konusu değil Tayland'da. Özellikle <coughs> böyle kalabalık Bangkok gibi bir merkezde de bununla ilgilenirseniz gerçekten burada çok da keyif alamazsınız. Bu grafitiler birçok yerde var. Bununla ilgili daha değişik bir şey söyleyeyim. Grafitilerin üzerine afiş yapıştırıldığını gördüm. Gece burada geldiler, grafitilerin üzerine afiş yapıştırıyorlardı. Bu sokakta değil. Gerçi burada da iki tane yapıştırmışlar ama çok da fazla rahatsız edici, kapatıcı değil, şuraya yapıştırmışlar. Onları afiş yapıştırıyorlar diye, yani grafitilerin üzerlerine birkaç tane küçüktü bu afişler, afiş yapıştırıyorlar diye polis çağırdılar. Oradaki halktan insanlar, yaşayanlar grafitileri kapatıyorlar diye. Yani böyle bir kültür var ve o sanata da saygı duyuyorlar. Polis çağırdılar, afişleri söktürdüler. Böyle değişik insanlar. Bu videoda bu kadar olsun. O zaman Khao San'ı birlikte gezdik. Sizden ricam Khao San'ı birlikte gezdiğimiz bu videoda olduğu gibi videoyu beğenmeniz, kanala eğer bugüne kadar olmadıysanız abone olmanız ve birkaç kelam da yorum.